Merhaba sevgili balıklar. Bugün oldukça hareketli olmanız gerekebilir. Hatta kısa bir yolculuğa çıkmak zorunda bile kalabilirsiniz. İletişim ve haberleşme trafiğinin yoğunlaşması, sosyal hayatınızın canlanması günün diğer konuları arasında. Bugün 24 Mart 2015 Salı, Mars günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta olacak. Güne sakin ve dingin enerjilerle başlayabiliriz. Ancak günlük işlerimiz aşırı yavaş ilerleyebilir ya da sonuç almakta zorlanabiliriz. Rahatımıza düşkün olabileceğimiz için hareketsizlik ve tembellik günü etkileyebilir. Öğleden sonra 15-23'te ay ikizler burcuna geçecek. Hareketli ve dışa dönük enerjilerle günün geri kalan bölümünde iletişim trafiği artabilir. Bu nedenle önemli iş ve görüşmeleri öğleden sonraki saatlere bırakmak daha doğru olabilir. Boğa burcunda ilerleyen Venüs, balık burcundaki Neptünle seksil açı yapacak. Duygusal ve yaratıcı enerjilerin güçlenmesi romantik ilişkilerimize ve sanatsal çalışmalarımıza olumlu yansıyabilir. Estetik, güzellik, kişisel bakım, şifa ve terapi ile ilgili verimli çalışmalarda yapılabilir. <laughs> artışırken ikinci yarıda